Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Mevlüt, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ali Hocam'la buluştuk ve yine de Şampiyonlar Ligi bu sezon nasıl geçtiğini ve finalini nasıl geçtiğini beraber bu konuda bahsedeceğiz. Öncelikle Ali Hocam, merhabalar.
Merhabalar Mevlütçüm, ben ünlü futbol yorumcusu Ali Hoca. Halk bizi çok sevmişti, videolarımız izleniyor. Biz de kaldığımız yerden devam edelim deyip yeni bir video hazırlamak istedik.
Evet, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nin finalini Chelsea ve Manchester City oynadılar ve Chelsea bu kupayı kaldırdı. Yine de bugün Ali Hocam'la buluştuk. Bu finalini nasıl geçtiğini, acaba bu mağlubiyet mantıklı ile geçti mi yoksa başka bir şey geçti? Acaba bu koçlar ya bu antrenörler güzel bir program eksiği var. Bunlarla beraber Ali Hocam'la biraz bahsedeceğiz. Buyurun, öncelikle giriş olarak.
Yani şöyle bir girelim yine Mevlütçüm. Öncelikle final, hani halkın ya da seyircilerin istediği bir final olmadı. Futbol açısından çok seviye olarak altta kaldı. Hani daha güzel bir maç, daha kıran kırana, daha hareketli, daha yani böyle pozisyonların olduğu, isteyenin kazandığı bir maç olmasını bekliyorduk ama hani iyi maçtı ama hani finale yakışır bir maç mı desek bence de seviye olarak altta kaldı.
Şimdi Thomas Tuchel ve Pep Guardiola bu finale Fernandinho ve Rodri orta sahada oynatıldı. Ve diğerleri yani ve diğerleri şöyle diyorlar, bu güzel bir program değil ama aslında Pep Guardiola Twitter'da böyle cevap verdi. Ben en güzel bir program yaptım. Biliyorum başka bir güzel bir program yoktu. Bu yüzden yapamadım. Aslında şöyle yani benim için Pep Guardiola ya yaptığı program yani oyuncu olarak yani hiç problem olmuyor. Yani görmedim benim için yani.
Ya şöyle hani biz Manchester City'nin o pozisyonlara alışık hani orta sahayı domine eden, top çeviren, hani daha çok girişken olup gole yakın olan taraf olarak görüyorduk. Hani bütün otoriterler hani Manchester City'yi favori olarak gösteriyordu.
Hı hı.
İstedikleri oyunu oynayamadılar. Yani belki Guardiola futbolcuları mental açıdan hani final için hazırlayamamıştı. Belki gereken antrenmanları yapmadılar. Ama hani düşündüklerini ben sahaya yansıttıklarını uygulayamamış olarak gördüm Manchester City'yi. Yani final için hazır değil gibiydi futbolcular. Ya da hani o final baskısının hani kupa var sonuçta.
Yok hani
Baskıdan dolayı istediği futbol olmadı gibi geldi.
aslında şöyle gibi Premier Lig gibi oynadılar. Çünkü
Ya
birinci yarıda yani iyi bir program başladı.
ya şöyle yani pozisyon açısından hani birinci yarı baktığın zaman hani futbol topla oynama oranları hani City bir tık daha Chelsea'den yüksek ama hani şut ve kaleyi bulan isabetli şuta baktığın zaman Chelsea öne geçiyor.
Başlattı. Evet. Hı hı.
Mesela City'nin hani top City'de olsa bile hani daha çok pozisyona girmeye çalışan, daha çok gol isteyen takım hani baktığın zaman Chelsea gibi duruyor maçta.
Şöyle gördüm. Chelsea önce Manchester City yaklaştırıyor.
Kendi üzerine doğru çekti.
Evet. Ve sonra ilerliyor hemen yani 3 evet kontratak yapıyor.
İşte kontra kanatlar.
3 kişi böyle giriyor hemen. Yani Chelsea birkaç toplar yani kaybetti. Böyle geçti yani.
Ya şöyle hani herkesin beklediği bir başlangıç olmadı. Hani belki Chelsea tarafından düşünülen oldu.
Evet.
Hani Chelsea ben diğer videoda da söylemiştim. Hani Chelsea bence ilk yarıyı berabere kapatıp hani savunma yapıp ikinci yarı bir ya da iki gol bulup maçı bitirip kupayı almayı isteyecektir diye düşünmüştüm. Ama hani ilk yarı baktığın zaman Manchester City de çok pozisyona giremedi ama Chelsea daha çok şut deneyen, hani golü daha çok isteyen taraf gibi duruyordu. İşte bence doğru taktiği yaptılar.
City'ye karşı hani finalde yapılacak en iyi taktiği yaptılar. Hani ikinci yarıya baktığın zaman Manchester City'nin isabetli şutu yok zaten. Belki hani bir gol atsalar, reaksiyon verseler çok farklı olabilirdi ama başaramadılar bunu.
Ali Hocam şöyle Thiago Silva ve De Bruyne yani iki ve De Bruyne çıktılar sahada, sakatlandılar.
Ünlü isim. Hı hı. Ya
Bu sakatlandılar ne düşünüyorsun?
yani sakatlık da tabii futbolu etkiliyor ama hani yedek kulübesinde de kaliteli isimler var yani iki takımında.
Hı.
Guardiola da hani yaptı değişikliklerini. Tuchel de yaptı ama hani maçın gidişatında çok bir değişiklik olduğunu ben yani çok etkilemedi bence değişiklikler gidişat için.
Yani De Bruyne olsa da olmasa.
Ya De Bruyne tabii ki de lig boyu orta sahada oynadı.
Hı hı.
Sağ asist, sol asist hani çok yönlü bir oyuncu. Hani sağı görüyor, solu görüyor, yatay pas veriyor. Hani birçok şeyi başarabilen bir oyuncu.
Hı hı.
Tabii finalde hani sakatlanıp çıkması üzücü bir olay ama kalsa belki oyuna etki edebilirdi, değiştirebilirdi ama hani sakatlandığı için çıktı. Yani futbolcuların başına gelebiliyor. Sakatlık zaten her şeyi çok etkiliyor.
Şöyle Ali Hocam, yani bu finalden sonra şöyle bir haber çıkıyor. Çok en önemli haberler bunu. Thomas Tuchel ve Thiago Silva geçen sene Paris Saint-Germain ile oynadı bu finali ve kaybettiler. Yine de yani Paris Saint-Germain böyle çıkarttılar onlar ve yani Thiago Silva
Ya geçen yılın finaline baktığın zaman ben hani o finalde izledim.
evet.
Paris Saint-Germain bütüncül bir oyun oynayamadı. Hani Neymar çok bireysellik yaptı bence.
Hı hı.
Hani belki daha iyi oynayıp takım oyunu yapsalar, pozisyon üretebilip belki şampiyon bile olabilirlerdi ama Bayern aldı.
Yani ilk defa bir antrenör olarak iki finale çıkarttı.
He, iki finalde oynayan iki isim.
Evet, evet. İlk defa bu gerçek.
Yani ya Tuchel zaten hani geldiğinden beri Chelsea'de çok başarılı. Bunu herkes görüyor.
Evet, evet.
Bence finalde de hak etmişlerdi. Zaten kupayı da kazandılar. Tebrik ediyoruz.
Hı hı.
Yani takıma yaptığı dokunuşla çok büyük işler yaptı. Ki finalde de bence takımı doğru oynattı aslında. Hani City gibi bir takıma karşı böyle oynayıp kazanmak ki FA Cup yarı finalinde de 1-0 kazanmışlardı yine.
Hı hı.
City'yi kupa dışına itmişlerdi. Finalde de aynı skoru görmek şaşırtıcı bence yani.
Ben Manchester City kesinlikle gol bulur diye düşünüyordum. Atamadılar. Herkes çok şaşırdı zaten.
Evet. Şöyle yine de N'Golo Kante <laughs> yarı finali yani gidiş dönüş yani rövanş maçı ve gidiş maçı maç adamı çekti.
Maçın adamı.
Yine de finalde aynı şey maç adamı çekti.
Ya biz zaten diğer videomuzda da demiştik hani Kante çok yönlü bir oyuncu. Hem ofansif hem defansif anlamda takıma çok katkı sağlıyor diye. Maça baktığım zaman çok önemli top kesişleri ve attığı kritik paslar var. Yani bence hak ediyordu.
Yani evet, N'Golo Kante yani çok güzel bir maç yaptı. Ali Hoca yani bu final ile ilgili yani çok şeyler oldu, konuştuk hani önemli şeyler neler olduğunu. Şimdi biliyorsunuz şimdi milli takımlar maçlar var. Hem Avrupa şampiyonu kupası var hem de Amerika kupası da var.
Nasıl? Falan. Evet.
Ama şimdi yani dostluk maçlar var başladı.
Ya şu anda hazırlık maçları yapılıyor.
Evet.
Hani ben Türkiye'de bir iki maç yaptı. Şenol Güneş daha çok gençleri hani görmek istiyor. Genç futbolcuların hani ne açıda olduğuna bakmaya çalışıyor. Şu anki yapılan maçların hani ben onlara göre bir şey konuşmanın doğru olacağını düşünmüyorum. Çünkü Avrupa Şampiyonası çok farklı bir yer. Grubunda İtalya gibi bir takım var, Galler var. Yani çok zor takımlarla aynı gruptayız. Gerçek 11'i orada görüp hani oradaki bir iki maça göre hani yorum yaparsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Gine ile oynayıp 0-0 berabere kaldık.
Evet.
Orada genç ağırlıklı bir kadroyla çıktık.
Hı hı.
Moldova'yı 2-0 yendik.
Evet. Gördüm. Şey Amerika'ya gitmeden önce Benzema ekip Fransız ekibi yeni, tekrar döndü.
Hı hı. Ya Benzema'nın zaten hani Real Madrid'de attığı goller, yaptığı işler tartışılmaz.
Yani bu haber evet. Ama daha önce yani bu tecrübeler, bu performansları vardı ama koçu ile bir problem vardı.
Ya ikili ilişkilerin hani ön planda olduğu yerlerde hani böyle şeyler olabiliyor.
Onlarla bu yüzden. Evet. Hı hı.
Futbolculuk profesyonellik gerektiren bir iş.
Evet. Yani böyle önemli olan.
Yani biz buradayız Mevlütçüm. Hani onların bizi izleyip mutlu olduğunu gördükçe biz de mutlu oluyoruz.
Evet.
Herkese yani buradan arkadaşlara selam yolluyorum. Hani geçen maç tahminde bulunmuştuk.
Evet.
Ben 3-1 City kazanır falan demiştim. Mevlüt Chelsea kazanır dedi. Bu kez o bildi. Tebrik ediyorum. Hani ben de şaşırdım final için de futbol böyle bir oyun gerçekten.
Ya futbol böyle. Evet. Evet.
Ama Avrupa Ligi için de hani Türkiye-İtalya maçıyla başlayacak. Bence oradaki maçlardan sonra hani konuşursak orayı daha iyi olur. Çünkü hazırlık maçları için bir şey demek doğru değil bence onlara göre.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani bekliyoruz sizin yorumlarınızı ve gelecek hafta ya da bu hafta yine de tekrar görüşeceğiz. Bu milli takımlar, bu milli takım, bu milli maçlar böyle devam edecek ve sizinle beraber bu maçlar paylaşacağız. Ali Hoca bir sözü varsa ekleyecek ve sonra videoyu kapatacağız.
Buradan tıp fakültesindeki arkadaşlarıma çok selam yolluyorum. Bizi izlemeye devam edin. Onları çok seviyorum.
Sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Diğer videoya hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.